Sevgili seyirciler, altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide henüz yirmi beş yaşındayken idam edilen altmış sekiz kuşağının öğrenci lideri Deniz Gezmiş'in yeni, yepyeni fotoğrafları yayınlandı. Koleksiyoncu Muhammet Yüksel'in arşivinden çıkan o karelerde hem fırtınalı hem de sakin bir deniz var.
İlkinde hırçın, fırtınalı bir deniz, ikincisinde sakin. Siyah beyaz fotoğraflardaki bu genç adam Deniz Gezmiş. Hakim karşısında, askerlerin arasında ve idama giden yolda. İlk kez yayınlanan bu kareler koleksiyoncu Muhammet Yüksel'in arşivinden.
Çok güzel bir fotoğraf.
otuz dokuz yıl önceydi. Deniz Gezmiş, yeşil parkası, gülen gözleriyle altmış sekiz kuşağının lideri, üniversite bahçelerinin yükselen sesiydi. Silahı bile yoktu. Hiç olmadı. Ne onun ne de arkadaşlarının. Yusuf Aslan'ın, Hüseyin İnan'ın.
Deniz Gezmiş Yusuf Aslan. Mahkememiz Türk Ceza Kanunu yüz kırk altı Taksim bir maddesi uyarınca ölüm cezasıyla tezyinize karar verdi.
on iki Mart askeri cuntasının tozu dumanı arasında yakalandılar. Hakim karşısına çıkarıldılar. Onlar mahkemeyi tanımadı. Hakim, savcı idam dedi. Adalet Partili eller destekledi. Türkiye üç fidanını idam etti.
Ben, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Sinan Cemgil ve Alparslan Doğan beraberdik. Ve ben yirmi dört yaşındayken kendimi Türkiye'nin bağımsızlığına armağan etmekten onur duyuyorum.
Delikanlım, iyi bak yıldızlara. Onları belki bir daha göremezsin. En sevdiği şiirlerdendi. Şiirdeki gibi oldu. Yıldızlara son kez yirmi beş yaşında baktı. altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide yirmi beş yaşındaydı. Öyle kaldı. Gezmiş ve arkadaşlarından kalan üç yeni fotoğrafı yayınlayan koleksiyoncu Yüksel, altı Mayıs iki bin on ikide Deniz Gezmiş ve arkadaşları için kırkıncı yıl sergisi açmayı planlıyor. Herkesten de yardım bekliyor.
En iyisini, en mükemmelini yapmak istiyorum. Bu konuda da herkesten destek bekliyorum.